Yeni bir mahalleye taşındım. Yeni evim eski evimden çok daha güzel ve çok daha ucuz. Bu ucuz olma konusu günlerdir kafamı kurcalıyor. Ya bir de koskocaman mahallede sadece bir tane komşum var. Ve onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Sonuçta komşu komşu komşunun küllüğüne muhtaçtır. Ama ben sigara içmiyorum. O söz öyle değildi zaten. Dur, bir tane daha söz vardı. Hayır dile komşuna, komşunun başı gelir kafa... Her neyse, değişik bir adama benziyordu. Umarım iyi bir komşudur.
Olmadık yer mi bıraktın yaptığıyla söylediği nedense farklı.
Allah Allah, o ses de ne ki? Ne sesi bu ya? Araba mı lan o? İçinde kimse yok bunun lan.
Selamlar arkadaşlar, Balıkaya hoş geldiniz. Ben Deniz ve bugün yine efsane videoyla daha karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunun adı Hello Neighbor, yani merhaba komşu. Eminim ki çoğunuz bu oyunu biliyorsunuz. Hatta neler yaşanacağını da biliyorsunuz. Ama her YouTuber'ın çekiş tarzı farklı. O yüzden bir şans verirseniz sevinirim. Arabayla mahalleye doğru gelirken beni pencereden dürbünle izliyordu. Fark etmedim sanmasın. Bu benim arabam mı? Ana bagajı da amma ufakmış. Araba zaten bagajdan daha küçük.
Bir de komşu.
E'ye basarsa burada ne var? E'ye basarsan şalter aktif olur diyor. Şunu bir kaldıralım. Aha da elektriğim geldi. Sende elektrik var mı lan? Senden şu an hiç elektrik alamadım. Şimdi çok güzel bir şekilde kapımızı da açıp evimize giremiyoruz. Evet, sanırım anahtarımızı almamız gerekiyor. F'ye basarak alacakmışız. Lan bu ne? Sol mouse tuşuyla da bunu açabiliyormuşuz. Harikayım. Şunu açab... Lan ne oluyor? Abi ne oluyor, paranormal olaylar? Lan dışarıda kaldım ben. Aç şurayı ya. Camdan mı girelim illa? Lan kendi evimin camını kıracağım şimdi. Çok güzel bir şekilde kırmayı başardık. Kendi evime hırsız gibi, soyguncu gibi giriyorum. Ş- Gir lan. Şu camları da mı kıracağız illa ya? Abi ben bunu komşunun evine yapmam lazım. Tamam, şurayı da çok güzel bir şekilde kırdık. Şimdi artık abi içeri girebilir miyim? Kendi evime giremiyorum ya. Sanırım şu kutuyu da alıp şunun üstüne koyarsam girmeyi başaracağım. Evet evet evet, hadi hadi hadi. Abi niye açılmıyor bu kapı? Lan neyle açacağım? Evet, e, daha demin oyun nasıl bozulur çok güzel bir şekilde e, izlemiş olduk. <laughs> Abi gözünü seveyim ya komşu. Yardıma gel komşu, daha yeniyim ben ya, ne yapacağım? Bir de komşumun arabasına bakmak istiyorum. Oğlum bunun arabası daha güzel lan. Aa vallahi güneşte parlıyor falan. Ee, benim niye yok? Komşu, ee, komşu bir yardıma gel, şu kapıya bir el atıver ya. Zilin çalışıyor mu? İçeride misin? Ne tür kanallar izliyorsun bakayım? Abi çok şüpheli hareketler var ya, bu camları sen niye tahtayla kapattın? Aa bu çöplerin haline hayvan oğlu hayvan ya. Abi çöp, çöpleri şöyle şunun içine koyuyoruz. Bö- böyle böyle değil. Bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Şöyle koyacağım. Ee, daha da devirmiş olabilirim ama. Ee, <laughs> hayvan olmaya ne lüzum var? Sonra bunların kapaklarını da böyle ee, bu şekilde kapatacaksın. Ee, aynen bu şekilde komşu.
Evet, kendimi de çöpe atamadım. Çok güzel. Hop, arabanın üstünden de hadi bakayım. Hop hadi bakayım. Şöyle bir şunun bir bahçesi. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ş- şapka bir bırak. O ses mi geliyor ya? Ya bu adamın tahtaları niye niye camları tahtayla kap- Burası mutfağı. Kardeş ne yapıyorsun içeride? Komşu kardeş, burası tuvalet. Adamın tuvaletini gözetliyoruz ya. Komşu neredesin? Komşu <laughs> Komşu neredesin? Osuruyor osuruyor şu an içeride, bir olaylar olaylar dönüyor. Aa, bununki daha güzel görünüyor ya. Neyse ben gariban evime gideyim. Vallahi içeride deli deli plan yapma sesleri geliyor ya. Hocam sen deli misin, manyak mısın? Aa, şu kutuları da şu evin önüne doğru atabilir miyim? Ha, tamam, basılı tutunca abi, sağa basılı tutunca, sağa basılı tutunca bakalım oraya kadar atabilecek miyim? Hadi be. Aa, benim de dürbünüm varmış lan. Bakayım şunu da gözetli. Lan oraya doğru atma, sokağa kaçtı. Dürbünüm sokağa kaçtı. Şunu da al bir gözünü seveyim. Şu aa basketbol topumuz var. Onu da atalım şöyle. Heh, oraya kadar yürüyemem. Eve giremiyoruz ama en azından evin önünde bir süpürelim ya şununla. Heh, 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 heh. Tamam, mis gibi oldu. Bırak şunu da. Bu ne, rad-, rad-, başka kanal çalmıyor mu lan? Bırak. Aa, el fenerimiz var. El feneri de işimize yarayabilir. Ee, bunda bu lan bu nasıl bir şekil? Sandalye, sandalyeyle dalmaya geliyorum lan sana. Bekle oğlum. Ecelin geliyor. Adamın evinin önüne hale soktuk ya. Şu çim biçime makine. Aa, buraya oturdum vallahi sandalye otur. Koydum buraya sandalye. Şunun camlarını atamıyoruz mu bunu? Şöyle. Hadi bakayım. Ne oluyor lan? Şöyle açabiliyor muyum kapını senin? Vallahi açılmıyor ya. İçeride misin oğlum? Şu zili bir yaptır komşu ya. Komşu beni yakal. Ya Allah kahretsin. Aa işte beni gözetlediği dürbün de orada. Burada ne var lan? Burada bunun şalter. Bunu kapatsam ne olur? O ne lan? Oğlum bir şey durdu. Dur bir daha aç. Oğlum vagon geçiyor lan adamın evinden. Tövbe estağfurullah. Abi şaka mısın sen? Kapı da kilitli. Garajı da var bunun. Ama zengin adammış bu be. Bakayım posta kutunda ne tür şeyler var. Hiçbir bok yok. Gerçi böyle bir manyağa kim posta, kim mektup gönderir ki? Bu arada bu görmüş olduğunuz mahalle daha yeni bir mahalle. O yüzden buralara daha taşınan yok. Bu arada E'ye basarak açıyormuşuz abi ya. Şimdi az önce fark ettim. Gözünü seveyim, ondan giremiyormuşuz. Şunları da at. Aa, kapıdan geçer, geçiremedim. Girer misin? Oraya değil, oraya değil, içeri gir. Ne var bu kutularda ya? Hop hadi bakayım. Hop. Şu anahtarları da at içeri. Biraz da evin içini süpüreyim ya şöyle. Heh, heh, heh. Tamam koy şuraya. Aa iki, aa bir tane daha. Lan bunun evim ev evde oda yok lan. Bir, bir, sıfır artı sıfır ev mi olur? Otel odası mı oğlum bu? Benim biraz karnım acıktı ya. Yatmadan önce bir pizza mizza bir şeyler söyleyeyim. Alo pizzacı mı? Hayır efendim, burası masaj salonu. Hay Allah ya, aklımda kalan tek numara da bu. Şey e, çift kişilik yatağım var da. Bize ne amına koyayım? <laughs> Mantıklı. Alo alo alo. Tamam. Lan telefonu kapattım, daha nasıl konuşuyorsun? Alo alo, orada mısınız? Neyse ben yatıyorum, susar belki.
Ne oluyor lan? Yattık. Gözüm falan kaydı bir şeyler. Niye öyle sanki? Oğlum ne geçiyor lan? Hocam sen manyak mısın? O tekerlek oradan nasıl geçti lan? Kaza mı yaptın içeride? Yürüyüşüne sıçtığıma bak. Abi gözünü seveyim. Ya lan sen de bir çekil önünden ya. Bunlar yüzünden geçemiyorum. Radyomuz da buraya düşmüş. Bugün onun evine bir gireyim ya artık. İlk gün yol yorgunluğu da girmeyek dedim de. Bu ne, adamın çim makinesi var. Bende niye yok? Bende niye yok bunlar? Aç lan. Komşu yani böyle de izinsiz giriyor gibi oldu da şu zili insan bir yaptırır yani. Anam! Aa, o ses ne lan? Oğlum, oğlum gelme komşu, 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 komşu. Camdan, oğlum manyak mısın sen? Kapı varken niye camdan geliyorsun? Komşu, e, bu kutuyla çizdiğim çizgiyi geçme, tamam mı? Oğlum sana kutu atacağım lan. Sana, sana, sana kolye atacağım oğlum. İçine aldı lan. Ana. Beni de içine aldı. Ne oluyor oğlum, gece oldu. Abi o ses neydi? Niye o kadar yüksekti onun sesi? Abi gözünü seveyim, kıs şu sesi ya. Gece oldu abi. Ne oluyor? Kabus mu görüyoruz? Ne tür rüyalar görüyorum ben ya? Komşu kolay gelsin, kolay gelsin. Ee, ben bir arka... Ne tür kan... Lan bu ne? Adam kapan yaptırmış Rıza baba. Gelme abi vallahi ben burada senin... Hay Allah'ım ya. Adama hiçbir şey işlemiyor lan, her şeyi içine alıyor. Wilson bak sana koli gelmiş. Oğlum bak buraya kapan koymuş ya. Pisliğe bak, her yere kapan koyuyor. Ama ka- kamera koymuş lan herif. Oğlum senin kamerana kutu atarım lan. Memleketten gelen koli. Aa vallahi bozdum. Geliyor. Vallahi abi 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 geliyor musun? Nerede lan bu mal? Nerede lan bu manyak? Allah'ım yine kapan takılıyordum ya, görüyor musunuz mu? Abi de hayvan gibi yüksek ses verdiler. Vallahi. Wilson beni yakalayamaz ki. Wilson neredesin lan? Adama bak ya, bir anda yok oldu. Şu kapından içeri girsem ne olur? Ana burada bir tane oda var lan. Şunu alabiliyor muyum? Çekici aldım. Ne yapacağım lan ben bununla? Oğlum adama mı vuracağım ben bununla? Dur dur dur. Şurada çiviler var. Sökebiliyor muyum? Sökebiliyor muyum? Sök sök sök. Vallahi sökülüyor. Vallahi sökülüyor. Aa! Vallahi tuttu götümüzü. Abi. Abi gözünü seveyim ama ya. Tam söküyorduk. Ben bir dürbün... Ha dürbün buradaymış ya. Nasıl bakacağız? Ne tür işler karıştırıyorsun bakayım orada. Oğlum bu pencereler niye yamuk lan? Oğlum bunlar gerçek pencere değil ki. Hay Allah'ım ya, nasıl bir manyağa denk geldik. Amık Wilson'u. Neredesin?
Bu komşunun evindeki gizemleri çözmem lazım. Çünkü ben malım. Abi bu sefer en, en ön kapıdan girmeyeceğim ya. Adamın direkt önüne çıkıyorsun mal gibi. Burada şapkanın ne işi var? Wilson ya. Vallahi ne acayip adamsın. Şu oğlum adamın kazan dairesine çıktık lan, bu ne? Abi bu adamı tuvalete lan, adamı tuvalette bastık beyler. Adamı tuvalette bastık, gelme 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 abi. E, ben tuvalet soracaktım da sana ondan yani. E, hop hadi bakayım. Hop hadi bakayım. Anam ne oluyor lan? Gelme gelme bak, bu, bu caddeyi geçmemen için sana emir veriyorum. Gelme lan, nereye takıldım? Amık Wilson'u ya. Hal, hala geliyor bak. Ne yapacaksın, oradan gelemeyeceksin ki. Mal. Burayı göremiyor mu lan, ne oldu? Amık Wilson. Gel al sana bak, memleketten koli gelmiş. Al. İçinde sal. Oğlum tekme atıyor lan adam. Hop hadi bakayım. Adamın evine böyle sızarlar. Koç. O domates atıyor lan. Manyağa bak. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Kör etti beni. Bu ne? Saklanmalısın diyor. Ben buradan çıkamıyorum ki saklanayım. Bu ne oğlum? Hah açtım. Anam! Abi şaka mısınız? Sak ne salak rüyalar lan bunlar. Amık Wilson'uyla ben saklambaç mı oynuyorum? Kapa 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 kapa. Lan kapasana. Ne, saklandım mı şimdi? Ne ruh hastası psikopat rüyalar görüyoruz ya. Abi. Oğlum Wilson seni süpürgeyle döverim lan. Adam rüyama girdi ya. Şu kapıyı açabiliyor muyum? Yok artık, o kadar da değil. Şu arkada falan başka bir giriş, ha burası vardı. Bu ne oğlum, adam tuzak açmış, oraya çıkmam lazım. Burada küveti falan var ya.
Küvette sıç. Küvette sıç.
Yemek bu sütünü içsem Wilson. Burası mutfağı. Anam manken var lan. Oğlum sen bu mankenlerle burada ne yapıyorsun? Eli niye öyle onun? Şu, şunu alabiliyor muyum? Manken kaçırıyorum biraz bende. Ee, aa oha, asansör var lan adamda. Şunu bırak. Oğlum nasıl bir manyaksın sen? Bu nasıl bir tablolar lan? Burada kendime fısıldarken. Oğlum tablosunu düşürdük ya. İnşallah görmüyordur bunları. Abi kolay gelsin, kolay gelsin. Abi bu bende olan şeylerden bunu da var lan. Bakayım televizyon. Benim televizyonum yok biliyor musun ya? Sana bir bakayım, en sevdiğim film. Dur lan, sese falan gelmesin şimdi bu. Manyak. Nerede? Üst katlarda mı? Dur, merdiven varmış. Oğlum bu ne lan? Evde köpek balığı mı besliyorsun? Hani tamam Japon balığını anlarım da köpek balığı da beslenmez mi birader? Şuradan abi ya şimdi bir köpek balığı yiyor beni, bir Wilson yiyor abi. Dur abi, burada da bir görevlerimiz falan var. Elektriği aç, içeri kontrol et. İçerideki eşya e, şey eşyaları içeri taşı ve uyu. Evet, en sevdiğim kısım da sondaki kısım oldu.
Ve uyu.
Eğer evinde bir yangın çıkarsa Wilson ilk olarak...
Köpek balığının ölmesini istiyorum.
Aa, daha demin oyunda hata oldu, baştan başladık. Oğlum çim biçme makinanı çalarım lan. Lan bu ne, kendimi biçiyordum. Amık Wilson'u. Wilson e, şu zili artık bir yaptırsan diyorum ha. Şu buna telefonu var herifin. Ana burada manken Barbara. Manken var burada da. Abi gözü O ses ne lan? O ses ne? Neredesin oğlum, neredesin? Abi gözünü seveyim. Abi e, de, e, topuk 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 lan kapının önünde bekliyor. Elinde lan o ne lan? Komşu iyi misin oğlum? Komşu ne oluyor lan? Ne oldu, hafızam Alzheimer mı oldun sen? Hafızan mı gitti? Dur şunu hemen bir e, ben evime koyayım. Hemen seninle ilgileneceğim, merak etme. E, şunu şu ova tam yatağa. Nasıl ayakta durma lan. Şöyle e, lan ne oluyor oğlum? Manken gitti. Abi ya. Hala geliyor musun sen şu an? Vallahi hala geliyor lan. Abi, <laughs> Abi gözünü seveyim. <laughs> Lan. Herif evimde kaldı. E iyi, ben bunun evine güzel güzel keşfederim o zaman. Hatta kapını da kapat. Neyse ya, kalsın orada. E iyi iyi. Abi şaka mı bu ya? Adam benim evimde kaldı şu anda. Neyse buradan geçmeyeceğim. Burada köpek balığına yem olacağız. Sütünü içsem burada ne Çin yemekleri söylemiş. Bu ne lan? Burası mutfağı. Dolabında neler var bakayım. Elma mı var lan sadece? Nasıl saçma dolap oğlum? Bu nasıl salak bir mutfak? Bunun da süpürgesi varmış. Anam ya korkuttun beni Barbara. Ha, dürbünü burada. Burası onun odası ama burada da değil zaten. Ee, burası alt kattaki banyosu. Burası zaten kazan dairesi. Burada işe yarar bir şey yoktu. E, güzel. Gelmiyorsun değil mi lan? Benim evde sen takıl ya. Bende televizyon yok ama olsun. Benim de evim güzeldir yani. Bu ne lan? Kimin mezarı lan bu? Abi kapa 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 gözünü seveyim. Şu sandalyeyi de şuraya koy. Lan bu ne? Bu ne? Buraya çanı koy. Instruction. Çayı, ç- çanı buraya koyarsan çan nerede? Bu ne? Kürek mi var burada? Bu ne oğlum? Isıtıcı mı? Çan abi köpek balığının olduğu yerdeydi. Hatırladım şimdi. Dur abi şu kazan dairesine gitmemiz lazım şu an. Neredeydi o kazan dairesi? Burada, burası burası burası. Şimdi bunu ee, çevir, kapattık. Anam kombiyi kapattım Wilson. Şimdi üst kata çıkalım.
Iıı, götüm dondu lan. Kardeş gözünü seveyim çözdür şunları.
Tamam sen, e, seninle bir işim yok, merak etme. Tek derdim sahibinle. Şu çanı alıptıktan sonra seni çözeceğim, merak etme. E, şimdi bu çanı heh, buraya takacağız. Nasıl takacağız? Heh taktım. Aa bu yer, burayı açtı. Buradan da küreği alıp buraya kaz abi. Mezarı niye kazıyorsam abi ben manyak mıyım? Bu ne oğlum, tabut çıktı. E, açalım. Lan bu ne? Lan buradan da manken çıktı. Abi gözünü seveyim. Hocam. Ne oluyor oğlum? Neyse bir an bu çukur mezarın içinde kalacağım diye korktum. Neyse Wilson, umarım fark etmezsin ya burayı. Gerçi benim evimde sana iyi eğlenceler de. Dur hala donuk musun lan sen? Tamam şu kapıdan da geçelim o zaman. Bu ne? Abi bu ne? Burada bir tane oyun mu var? Ne yaptın abi sen ya eve? Bu ne oğlum, herif okul yapmış eve. Bunun ailesi falan mı var? Çift kişilik yatakta. Gerçi ben çift kişilik yatak.
Ay bin C, D, E, F, G.
Aa, hocayı buraya getireceğiz. Şimdi anladım. Tamam. Ben de diyorum bu niye hoca kılın, matematik hocası kılığında. Hocam sizi şuraya e, koyalım. Evet, siz burada ders anlatın. Oğul evladım Necati, sen burada böyle duvara karşı durmayacaksın. Sen de dersi... Ne yapıyorsun? E, e, hocam e, bir artı dört nerede? beş. beşi şuraya yapıştır abi. Lan öyle değil. Heh, yapıştırdık. E, dokuz eksi iki çarpı üç. Önce çarpma yapılır. iki kere üç altı eksi dokuz eksi eksi şu mu? Eksi, lan bu birmiş. Lan eksi yok mu? Şunu da şuraya çıkar. Şurada, şurada ne saklıyorsun bakayım? O abi bu adamın daha üst katları da var. Kapamış oraları. Ya Barbara yine korkuttun beni. Bu kapı kilitli. Burası açık. Burada da televizyon var. Ya bir tane fazla televizyonunu bana ver abi. Her yerde Çin yemeği yemişsin. Vallahi sen ne acayip. Evim nasıl? Ev nerede lan bu komşu? Anam bu ne oğlum? Herif tuzak yapmış buraya. Abi şu hilti matkabı al. Ana burada da çam varmış ya. Abi orada uğraşmamıza gerek yokmuş. Tuval- klozette çan ne işi var? Sen çam mı sıçıyorsun? Tamam, hiltiyi matkabı aldık. Şimdi e, burası kilitliydi. Burası. Lan ha tamam. Burası çukura açılıyor. Ha, burası asansör. Tamam. Buraya çıkamıyorduk. Sanırım önce burayı çözmemiz lazım ya. Ya hocam ya. Şu çekmecede. Neyse dur, şu diğerini de çözelim. E, yedi eksi beş iki. üç artı dur dur ben burayı çözerim. Benim ilkokulda matematiğim eksi beşti. Ya da o sınıfın soğukluğuydu lan galiba. yedi eksi beş iki. üç artı bir dört. Gerçekten çok zekiyim. iki çarpı dört de dört, e, sekiz eder. Evet sekiz. kırk yapar. Ve YouTube kanalımızın kuruluşu hayırlı olsun. Şuraya sekiz de koyduk. Abi üç de yok, eksi de yok ya. Çabuk söyle bana. Eksi nerede? üç nerede? Oğlum yoksa sizi camdan yoksa seni camdan atarım lan. Ne oluyor oğlum? Hocam sizi de camdan atarım bak. Hiç acımam. Kafanızla camları kırarım oğlum sizin. Niye söylemiyorsunuz oğlum üç neredeymiş? Oğlum üç yok. Bu ne salak bir durum. Hocam bak söylemezsen atarım bunu he. Söylemezsen at atıyorum lan. Ben uyarmıştım. Ben uyarmıştım. E, ata atamıyorum lan. Anam. üç üçü de buraya. Lan. üç de bu. Lan niye koyulmuyor? Ha. sekiz de burada. Hoca senin icabına. Lan üç buradaymış, niye söylemiyorsunuz? Sizi matkapla delik deşik edeyim lan. Ee, ne yapacağız şimdi? Ne çıkacak? Aa bu çekmecede de üç varmış hocam ya. Anam silah lan, daha koymadan silah geldi. Evet, bize ödül olarak silah verdiler. Hocam üç buralarda bir yerdeymiş. Niye söylemedin?
Hayır, seni yanlışlıkla vurdum. Seni vuracaktım. <laughs>
Her neyse, bize ödül olarak e, matematikte çok, çok başarılı olduğumuz için silah verdiler. Bu silahı da buraya mı takacağız lan? Gözü... Ha, tamam vallahi buraya taktık. Ne yapacağım şimdi? Işıklar falan yanıyor. Lan silah nereye gitti? Ya abi, aa buradaymış ya, tamam. yüz e, puana altın elma. Altın elma lan, ne lan, Minecraft mı bu? iki yüz al, e, iki yüz puana kumanda, üç yüz puana da anahtar, enaktar kazanabiliyormuşuz. Ama bende burası bozuk abi, gözünü seveyim, o yüzden her neyse bu bölümde buraya kadar olsun. Ee, eğer sevilirse devamını getiririm. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.